Ya. Onun için beş vakit namazdan sonra ne dua öğretti? Muaz ibn Cebel'e radıyallahu anh. Ya Muaz inni uhibbuke. Ey Muaz, ben seni çok seviyorum buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Ne büyük iş onun sevgisine mazhar olmak. Muaz ibn Cebel Hazretleri Resulullah'ın sevgilisi sallallahu aleyhi ve sellem. Ürdün'de yatıyor. Ziyaret etmiştim onu. Mübarek oğlu yanında. Şehit düştü. Büyük sahabi. La tedeanne dübüra külli salatin en tekul. Her namazın peşinde sakın şu duayı okumayı terk etme. Resulullah'ın vasiyetinde sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Çok defa söylemişim size. Dua kitabında var. Ey Allah! Bana yardım et. Mevla yardım etmezse hiçbir gücümüz, kuvvetimiz yok. İki rekat da kılamayız. Bir Fatiha da okuyamayız. Bir la ilahe illallah da diyemeyiz. Hep Allah'ın yardımıyla duruyoruz. Bana yardım et. Ala zikrike, seni zikretmem için ve şükrike, sana şükretmem için ve husni ibadetike, güzel ibadet edebilmem için bana yardım et. Onun için çok yardım istememiz lazım. Yükümüz ağır, işimiz zor. Biz de kendi kendimize bu yükün altından kalkarız gibi bir hareketler yapıyoruz. Çok yanlış yapıyoruz. Yapamayız. Arşı taşıyan melekler, çok güçlü melekler. Yedi kat yerler onların dizine geliyor. Yedi kat yerler. Gökler göbeklerine geliyor yani. Öyle uzun, öyle büyük melekler. Arş omuzlarında. Kaç melek? Şimdi arşı taşıyan kaç melek var? Şu anda arş kaç meleğin üzerinde duruyor? Arşın böyle direkleri yok. <laughs> Arşı melekler tutuyor. Allah. Arş nasıl bir şey? Vesi'a kürsiyü's semavat vel ard. Allah-u Teala'nın kürsüsü var. O kürsü yedi kat gökleri yerleri kaplamıştır Allah buyuruyor. Ayetel Kürsi'de. Hepiniz okuyorsunuz. Yedi kat gökler var. Yedi kat da yerler var. Kürsü, Allah'ın kürsüsü ne yapmış? Bütün bu yedi kat gökleri yerleri kaplamış. Bunların hepsinin dışında ve hepsini sarmış büyüklükte. Peki arşın yanında bu kürsü ne kadar? Mel kürsiyyu fil arş illa ki halkatin mulkatin fi felah.
O kürsü var ya, yedi kat gökleri yerleri kaplayan. Arşın yanında o diyor koca bir çölün ortasına atıl, atılmış bir halka kadardır. O arşı taşıyan melekler var. Kaç melek? Diyebilir misiniz bakalım? Dört melek şimdi. Sekiz lafı doğrudur. Sekiz kıyamet günü. Ve yahmilu arşa rabbike fevkahum yevme izin semaniye. Böyle gazete okuyaraktan bunlara cevap veremezsiniz. Siz devam edin ya roman okuma. Ve yahmilu arşa rabbike fevkahum, onların üzerinde Rabbinin arşını taşır yevme izin. İşte o gün semaniye. O gün sekiz. Ne demek o gün sekiz? Bugün dört. Mahşerde sekiz. O dört melek o kadar büyük olmalarına rağmen arş üzerlerine konunca dizleri üstü çöktüler, hiç kalkacak takat derman bulamadılar. Nasıl taşıyacak arş ya? Bunun üzerine Mevla onlara ne emretti? La havle ve la kuvvete illa billah. Ne demek? La havle, takat yok, ve la kuvvete, güç yok. İlla billah. Ancak Allah'ın yardımıyla var. Şimdi akşam namazını kıldık. Üç rekat. Nice insanlar var, milyonlarca, milyarlarca insanlar var. Bu üç rekatı kılabilirler mi? Kılamazlar. Şimdi biz kıldıksa kim hafif etti bize? Allah Celle Celaluhu. Kim kolay etti bize? Allah Celle Celaluhu. Kim nasip etti bize? Allah Celle Celaluhu. Kim muvaffak etti bizi? Allah Celle Celaluhu. İşte bak, zikrine yardım et, şükrüne yardım et. Allah demek yardım ister. Ben ister, istersem derim, istersem demem. De bakayım. Diyebiliyor musun? Nice adamlar, nice zikirler yapan adamlar şimdi bir kere oturup da Allah diyemiyorlar. Ya. Evvelce alnı secdeden kalkmayanlar şimdi kıbleye dönmüyorlar. E Allah adamı yamulttu mu yamultur. Doğrulttu mu doğrultur. Allah'tan istikamet isteyelim, doğruluk isteyelim, düzgünlük isteyelim, hidayet isteyelim. Allah'tan hidayet isteyelim, o hidayet verdiğini doğru yola erdirir. Yardım